Ay korkuyorum Ragıp. Eve gidecek başka yol yok muydu Allah aşkına?
Neden korkuyorsun hayatım? Korkma. Bak ben yanındayım.
Ay korkuyorum işte, ne yapayım? Hem burası mezarlık. Mezarlıkta korkmayacaksak nerede korkacağız?
Aşk olsun, ölülerden insana zarar gelmez yavrum. Sen canlılardan kork.
Ragıp.
Hı, efendim.
Korkmuyorum Ragıp. Sen yanındasın nasıl olsa.
Korkma canım, tabii ben yanındayım ne de olsa.
Sen beni korursun değil mi?
Tabii canım, ben seni korurum. Yani.
Geçen gün seyrettiğimiz filmde de öyle olmuştu.
Ne filmiymiş canım o? Ne olmuştu orada?
Adam böyle nişanlısıyla mezarlıkta yürüyordu. Karşılarına zombi çıktı.
Zombi. Zombi çıkmaz. Zombi olmaz ya, zombi yoktur. Zombi hayal ürünü bir şeydir. Gerçekte zombi yoktur. Gerçekte zombi olmaz. Yoktur değil mi? Yoktur desene.
Ha, yoktur yoktur.
E, kendi ağzından söylüyorsun yoktur diye, sonra niye korkuyorsun?
Korkmuyorum ki. Bütün o zombiler mombiler film icabı. Yok mezardan zombi çıkacakmış da, adamın burnunu ısıracakmış da.
Adamın burnunu mu ısırıyor?
E tabii hatırlasana canım, genç adamın burnu hart diye nasıl ısırmıştı?
Hatırlamıyorum, ben o sırada başımı yastığın altına sokmuştum. Yastığı düzeltmek için.
Ama korkacak bir şey yok. O film tabii. Zombi de yok, kurt adam da.
Ya sen de gece yarısı neler söylüyorsun be kızım? Kurt adam falan yoktur. Yani kurt ayrıdır, adam ayrıdır. Bunlar olsalar da dolunayda çıkarlar. Yani aslında yokturlar ama varsalar bile şimdi olmazlar. Çünkü ay dolun değil. Öyle değil mi? Evet desene.
Aa, evet.
Evet. Dur.
Ne oldu?
Sen benim tabancamı biliyor musun? on dörtlüyü. Hem tek tek atıyor, hem on dörtlüğünü birden otomatik boşaltıyor. Gümüş kurşun atıyor.
Ne oluyor canım?
Biri bizi takip ediyordu. Nasıl söyledim böyle? Şimdi duydu, sustu. Aman Allah'ım. Çok garip. Biz yürüyoruz, o da yürüyor. Biz duruyoruz, o da duruyor.
Ay saçmalama canım, o bizim kendi ayak sesimiz.
Ha?
Ya ben biliyorum canım, <laughs> kurt adamın ayak sesi olacak değil ya.
Aman Ragıp bırak şu lafları, yok kurt adammış, yok vampirmiş.
Ne, ne, ne vampiri canım, nereden çıkarıyorsun şimdi durup dururken vampiri?
Canım sen kurt adam deyince ben de örnek olsun diye söyledim. Aynı şey nasıl olsa.
Aynı şey olur mu? Kurt adam başka, vampir başka. Kurt adam yalnız dolunayda oluyor, vampir her gece olabilir. Böyle sivri sivri dişleri var, şahtamarına yapışıyor, adamın kanını emiyor.
Ay Ragıp ne olursunuz fena oluyorum ne olur. Uh. Oh, çok şükür kurtulduk. Ay.
Neden kurtulduk canım? Ne var bunda kurtulacak? Ben yanındayım nasıl olsa. Niye korkuyorsun yavrum? Bak kızım, korkacak hiçbir şey yok. Hem sende galiba biraz mezarlık fobisi var. Bunu mutlaka yenmen lazım yavrucuğum. Hem unutma öyle zampir vampir, zampi vampi, kurt adam falan yoktur.
Canım korkmuyorum da huzursuz oluyorum. Etraf çok sessiz.
Aa bak bizim gibi normal başka insanlar da var. Korkacak bir şey yok artık.
Karının güzelliğine bak be!
Ne biçim konuşuyorsun sen be bir dakika?
Gel buraya, gel oğlum buraya.
Korkma kızım, ben buradayım.
Boşalt ulan ceplerini.
Şş, kardeş, ne iş yapıyorsun?
Özel bir şirkette muhasebeciyim.
Hangi şirket bu?
Dozer İnşaat Limited şirketi.
Maaş durumun nasıldı, iyi para alıyor muydun?
E işte ikramiyelerle falan üç buçuk milyon.
Vay be, iyi para be. Adam ölüyor arkadaşlar. Vay be, iyi haber be.
Ay ölme kardeş ne olur.
Nerede bu Dozer İnşaat'ın bürosu?
Hemen yüz metre ileride. Dozerhan. Dozer İnşaat Limited. Dozerhan kat iki.
Dozerhan kat iki.
Üç buçuk milyon.
Vah vah, geçmiş olsun. Allah şifa versin kardeşimize.
Önce kadınlar.
Yok canım, kadın madem anlamam ki gider işi kapar. Fiyat kırmak yok ama ha. Üç buçuk milyon benim.